Olmamış gibi davranmak yerine biraz kabul edelim, canımız acıyabilir. Kabul edelim, işe gitmeyi istemeyebiliriz. Kabul edelim, her şey ve herkesle kurduğumuz ilişki çok anlamsız gelebilir. Ve kabul edelim, hayat hakikaten siyah beyaz olabilir burada.
Hı hı.
Hiç renk olmayabilir. Bunu kabul edip bence devam etmek akıl sağlığımızı korumanın en önemli yollarından bir tanesi. Bir diğer yapılan hata bu kaybedilen kişinin eşyalarını, ona dair anıları, fotoğrafları hemen yok etmek. Yani bu hıza inanamazsın.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu da bence yok saymanın bir şeyi. Burada tabii ki de bunu yapan kişiler bunu kötü niyetlerle yapmıyorlar. Ya ben bunun çok farkındayım.
Hı hı.
O acıdan kendilerini korumak için yapıyorlar. Ama bunun da bir yine dengesi olmalı. Her zaman denge diyoruz ya. Yani tabii ki de onun eşyalarına kendimizi boğalım, evi bir ağlama duvarına çevirelim falan demiyorum.
Hı hı.
Ama yani ilk derdimiz bu mu? Şimdi bütün eşyaları kaldırmak. Orada biz bir sindirelim. Eşyalar zaten kalkar falan.
Hı hı.
Genelde çünkü Anadolu'da şöyle bir adet var. Bilmiyorum sen duydun mu? Biri vefat ettikten sonra bütün eşyaları bir anda ihtiyaç sahiplerine verilir. Ya tamam, verilecek zaten.
Hı hı.
Neden bunu hemen yapalım ki? Yani bir bekleyelim orada.
Hı hı.
Bir de her eşyası mı canım yani? Belki ben vermek istemiyorum bazı eşyalarını. Yani mutlaka orada özel eşyalarını almış olsunlar diyorum.
Hı hı. Hı hı.
Onlar için anlamlı olan şeyleri mutlaka saklasın aile diyorum ya da kişi.
Hı hı.
Ve temas kurabileceği objeleri olsun. Bu bir fotoğraf olabilir. Kişinin çok kullandığı bir kalem olabilir, anahtarlık olabilir, kıyafet olabilir, çok sevdiği bir sivet mesela.
Hı hı.
Bununla giyip oturmak, hani bununla biraz yatıp kalkmak olabilir. Yani bunu uzaklaştırmayın. Özlüyorsunuz çünkü.
Hı hı.
Yani bu eşyaların etrafımızda olması bence çok kıymetli diye düşünüyorum. Burada bir ara alıp bir sana dönmek istiyorum.
Hı.
Çok uzun konuştum çünkü.
Peki şöyle söyleyeyim.
<laughs> Mesleki alışkanlık. <laughs>
Şimdi aslında biraz anlamlı da bir şey oluyor. Biz bir yandan bu podcast'i şu an çekerken arka planda podcast'i çektiğimiz mahallede bir sela veriliyor.
Evet.
Aslında belki inanç sisteminde ve bu kültürde de bazı ritüeller var ki çok da yararlı.
Evet.
Günün içerisinde biz yaşarken bize ölüm gerçeğini hatırlatan selalarımız var. Belki yaşam ve ölümün ne kadar iç içe olduğunu, ne kadar birlikte bir harmoni oluşturduğunu bize gerçekten hatırlatıyor. Belki bir anlık bir bizi durdurup bir varoluşsal olarak gerçekten hani yaşamda neredeyim, yaşam ne açıdan benim için anlamlı ya da ölüm gerçeğiyle ne alemdeyim sorusunu sordurabiliyor. Yani şu an bunu çekerken arka planda bir sela duyuyor olmamız aslında anlamlı. Yani biliyoruz ki biz şu anda bugün bu mahallede bir kayıp var. Belki ayakkabıları, terlikleri dışarı çıkarıldı.
Ve onun kaybıyla, ölümüyle de birçok saydığın duyguyu yaşayabilen, birçok bu duyguya gebe bir aile, bir grup var şu anda. Ve bugün belki bu mahalleli, çünkü kimden olduğu da söylenirse yani selalarda, bu mahalleli o kişiye veda edecek.
Evet.
Aslında veda çok hayatımızın içinde gerçekten de o vedalaşma, artık o ölmüş olan kişiye hoşça kal deme hali çokça hayatımızda. Bu bazen sevdiğimiz biri olur, bazen evcil hayvanımız olur. O da bağ kurduğumuz biri, hiç fark etmez. Tabii bu saydığın aşamalardaki tüm duygular çok insani. Belki bizim bu podcast'te en çok vermek istediğimiz mesajlardan biri bu. Çünkü bazen hani o film karelerinde de olur ya, işte insanlar cenazelerde gözlüklerini takmışlardır. Yani şey gibi sanki o gözlükler takılır ve duygular maskelenir. Sanki o duyguların hiç gösterilmemesi gerekiyormuş. Güçsüzlük ve zayıflıkmış gibi. Halbuki insan olmanın gerçeği, ölüm karşısında zaten oldukça çaresiz, zayıf ve kırılganız da. Ve hep beraber taşıyoruz bu gerçeği. Hep beraber bunun içindeyiz. Ve bu saydığın aşamalara baktığımda benim içimden de çağrışan şeyler şunlar da oldu. Yani kültürel olarak biraz ölümden tabii ki uzaklaşmayı seçtik. Onun acısından kaçmak için sanırım. Yani eskiden mezarlar insanların evlerinin bahçesinde olurmuş.
Hı hı.
Ve yine yaşamla ölüm kol kola. Yani bir noktada o kişinin mezarının evin bahçesinde olması, belki o kişinin bir ağaca dönüşmesi, o ailenin aslında tutunduğu, ona da iyi gelen bir yanı olan bir şeydi. Yani belki hani öldüğü artık aramızda değil, ama mezarı bahçemizde.
Tabii bir de yakın yani, böyle uzak uzak mezarlıklara gitmeye gerek yok. Bizim köyde de öyle bu arada.
Ya.
Yani aile evinin hemen yanında aile kabristanlığı var.
Hı hı.
Bence bu şey için de çok güzel bir fırsat. Evet, hani hem bir taraftan hatırlıyor kişi. Hani evet kayıplar burada falan ama hemen de temas edebiliyor.
Hı hı.
Ve onu da aslında hayatın içerisinde görüyor.
Hı
Form değiştirmiş bir halde. Yani belki eskiden gidip çay kahve içerlerken şimdi mezarının başına gidip onunla sohbet ediyor ya da ona dua ediyor.
hı. Hı hı.
Ama şu anda hepimiz, yani çoğumuz diyeyim, büyük şehirlerde yaşıyoruz ve mezarlıklar en iyi ihtimal 5 dakika arabayla, yani hani biraz dediğin gibi ben hiç düşünmemiştim.
Evet.
Evet, uzaklaştık galiba hani yas tutmaktan, veda etmekten.
Hı hı. Hı hı. Ve bence şey de önemli, yani biri öldüğünde onunla olan bağımız, ilişkimiz ölmüyor aslında.
Evet.
Onunla olan bağımız, ilişkimiz devam ediyor. Evet, belki o bizi duymuyor, görmüyor. İnancımıza göre duyuyor da olabilir. Neye inanıyorsak orada yüreğimizle.
Hı hı.
Fakat o kişiyle olan bağımız devam ediyor. Yani biz belki içten içe bazen ona dediğin gibi sesleniyoruz.
Hı hı.
Onunla konuşurken buluyoruz kendimizi. Mezarına gitsek de gitmesek de ya da belki onun doğum günü olan bir tarihte onu tekrar anıyoruz.
Evet.
Yani o ilişki ve bağ devam ediyor. Hatta belki şunu da eklemek lazım. Özellikle insanlar ebeveynlerini kaybettiklerinde Yani ebeveynlerini zaten kendi içlerinde onlardan tüm öğrendikleri, içselleştirdikleri, deneyimledikleri tüm o hatıralar silsilesiyle, yani bunu daha çok ebeveynle kurarız çünkü genellikle ya da bağlandığımız figürle olduğu gibi içimizde taşırız onları gerçekten de.
Hı hı.
Ölen kişilere veda ederiz ama içimizde taşıdığımız parçalarına, yanlarına veda etmeyiz. Onları muhafaza ederiz ve onlara sıkı sıkı tutunuruz, sarılırız belki de. Bu kısmını ben çok önemsiyorum. Ve o bağ ve ilişkide devam etmeli. Bir söz ettiğin o eşyalar, semboller, fotoğraflar belki o bağ ve ilişkiyi tekrar tekrar hatırlamak, tekrar tekrar hissetmek ve temas etmek adına da bence çok kıymetli.
Evet. Şey çok felsefi bir soru. Hani bir şey biter mi?
Aha.
İlişki nasıl biter? Form değiştirmesi bittiği anlamına gelir mi? Gibi gibi bir sürü buradan felsefi soru çıkar ama o başka bir bölüme <laughs> kalsın.
Aha.
Şu an oraya girmeyelim.
Yani bence şey de anlamlı. Ben yani benim çok da hoşuma da gider. Ama bazen toplumun burada ikiye ayrıldığını görüyorum. Aslında bizim ağıtlarımız da vardır ve ağıtlarda çok yoğun bir duygu ortaya çıkar.
Evet.
Ve o duygu kontrolsüzce, özellikle hani ateş düştüğü yeri yakar derler. Ateşin ilk düştüğü yer en yanan yerdir ya hani.
Evet.
O ilk haberin alışında da olabilir bu, bazen sonra da olabilir. O ilk acının yaşandığı anlarda ve o ağıtlardaki duygu silsilesinin kontrolsüzce çıkışını ben çok takdir ediyorum ve çok saygı duyuyorum. Fakat burada sanki bazen ikiye ayrılıyoruz. Yani bir grup bu ağıtları çok aşırı buluyor. İşte daha kişilerin soğukkanlı ve kontrollü davranmasını bekliyor. Ama o ağıtlarda gerçekten insan olma gerçeği var. Yani o acının çok da güzel bir yansıması ve tezahürü. O ağıtlara çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Özellikle modernleşmiş, örnek veriyorum. Biz İstanbul'da oturduğumuz için özellikle İstanbul'u diyeceğim belki ama burada çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
O acıyı söküp atabilmek tamamen mümkün olmasa da o acıyı biraz yansıtabilmek bence kişiyi ruhsal olarak hastalanmaktan ve ruhsal olarak ölmekten koruyor.
Evet.
Çünkü bitmemiş yas meseleleri insanları klinik depresyona sürüklüyor biraz. Hani biz dedik ya, depresyon çok normal, mutsuz, hüzünlü, canınız hiçbir şey yapmak istemiyor hissedeceksiniz. Evet, ama yası sindirememek, içleyememek asıl sonrasında belki sıkıntılar yaratabilecek. O yüzden yas belki de içinde bir hediyeyi de barındırıyor. Yani her yas ve ölümden sonra aynı kişi değiliz artık.
Hı hı.
Değişiyoruz tamamen. Ve bunu sindirdikçe de yolumuza devam edebilmemiz bir tık daha mümkün olacak. Diğer türlü çok erken yaştaki kayıpları sindirmek çok zor biliyorum. Bazen destek de alınması gerekebiliyor. Ama sanki o yaşanamayan yaslar böyle şey sırtta yük gibi oluyor. Yani yürekte ağır bir şey gibi, zincir gibi oluyor. Belki insanı çok da engelleyen. Bu kısmını da ben gerçekten çok önemsiyorum. Ben çok kısa, yani çok detayına girmeyeceğim ama benim çok özel bulduğum bir kitap var. Can Çocuk Yayınlarından çıktı. Ben'in Gemisi diye. Özellikle çocuk kitaplarını sevenlere tavsiye ederim ama yas ve ölümle ilgili bir şey okumak isterseniz de tavsiye ederim. Çünkü burada ölüme çok farklı bir bakış açısı var. Bir çocuğun mezarına sahip çıkış. Çünkü evin bahçesinde, mahalleli istemiyor. O mezara sahip çıkış ve o mezara o ölen çocuğun hayali üzerinden bir sahip çıkış var. Yani Ben'in gemisini hayal ettiğinizde, onun bayraklarının dalgalanışını belki hissettiğinizde, Ben'in gemisinin çanının sesini duyduğunuzda bence yüreğinize hüzünlü de olsa çok tatlı bir sıcaklık gelecek. Çünkü gerçekten o insanlardan bize bir şeyler kalıyor. Manevi önemli şeyler kalıyor. Hatıralar, anılar kalıyor. Ve bir noktada da bizim biz olmamıza yardımcı olmuş belki bazı doneler de bırakmış oluyorlar. Yani belki örnek veriyorum, ben işte tutumlu olmayı ve savaşçı olmayı vefat eden bir büyüğümden öğrendim. Ve o bana örnek oldu ve o benim için en büyük miras oluyor, onu kendi içimde yaşattığım. O yüzden gerçekten hani kolay bir süreç değil. Ama insan olmak adına da önce galiba bunun ateşinde biraz yanmak da gerekiyor yeniden doğabilmek, yeniden yaşama tutunabilmek için. Ben başlığı da düşünürken biraz şunu da düşündüm. Yani ölüm yaşamın ne kadar değerli olduğunu hissetmek için de çok gerekli. Ölüm olduğunda sanki yaşam, yani yaşama daha sıkı tutunuyoruz, daha sıkı sarılıyoruz. İkisinin gerçekten birbirini çok tamamlayan çok özel bir dansı var. Rengarenk bir etek uçuşuyor sanki benim zihnimde. Yani o rengarenk her tüm duyguyu da barındıran.
Hı hı.
Tabii ki şeyi görüyoruz, yani bu söz ettiğin dönemleri dediğin gibi herkes aynı şekilde yaşamıyor.
Yani şimdi Covid süreci yaşadık. Covid sürecinde insanlar cenazelerini kaldıramadı, belki ağıtlarını yakamadı, vedalaşamadı, değil mi?
Vedalaşamadı.
Yani o helvanın kavrulmasında bile bir şey vardır aslında. Yani herkesi bir araya toplayıp belki o kişiyi anmak, o kişiyle ilgili konuşmak, o kişiyi yad etmek. Bunlar çok kıymetli süreçler. Yas sürecini erteledik Covid'le birlikte şartlardan dolayı. Üzerine savaş geldi. Şimdi bir noktada o savaşla ilgili endişelerle biz güvende kalmaya çalışıyoruz. Kendimizi koruduğumuz bir dönemdeyiz. Ama bir yandan da insanların ölüm rakamları geçiyor altyazılarda.
Evet.
Göç edenlerin evine veda eden, artık evi olmayan insanların fotoğrafları medyada geziyor. Yani her tarafımız yas, ölüm ve veda ile çevrili şu anda da.
Ve hayata tutunma. Yani her şeye rağmen, bütün bunlara rağmen evlerini terk bile etmiş olsalar aslında bir başka hayat formuna tutunmak için evlerini terk ediyorlar.
Hı hı.
Şeye girmeyeceğim yani hani tabii ki de seçim şansları çok yok şu anda. Tabii ki de çok zorlu şartlar altındalar. Orası bambaşka.
Hı hı.
Ama bir taraftan da yeni bir şeyin başlangıcındalar ve bu yeni şey ne yazık ki çok üzülerek söylüyorum. Onlar için çok çiçeklerle bezenmiş bir yoldan olmuyor bu tarz insanlar için.
Hı hı.
Dünyanın bir köşesinde insanlar böylesi bir yıkımın sonucuyla uğraşmaya ve böylesi bir yıkımdan yeni ve güzel bir şey yaratmaya çalışırken, her ne kadar öyle gözükmese de şu anda dünyanın bir diğer ucunda da sen ve ben gibi iki kişi bu hani metropolde kendi yeni başlangıcını yaratmaya çalışıyor bir noktada.
Hı hı.
Biraz böyle toparlamak gerekirse hani yasla ilgili, çünkü en uzun kayıt aldığımız konulardan biri oldu şimdi şu anda bu.
Hı hı.
Şunları söylemek istiyorum. Hani sonrasında sen de ekleyebilirsin.
Hı hı.
Bu hatırlatmaları yapma gereği hissediyorum. Çünkü seanslarımda çok sık duyuyorum. Bu yas sırasında, kabullenme sonrasında falan değil, içerisinde, yani yeni bir kaybınız var diyelim. Ve henüz daha bu konuyla ilgili bir halledemediğiniz mesele var içinizde, bir vedanız var. Böyle olan zamanlarda gülmeniz çok normal.
Hı hı.
Böyle olan zamanlarda yeni fırsatlar için heyecanlanmanız çok normal. Böyle zamanlarda karşınıza yeni ilişki deneyimleri çıktığında bir an sanki bu yası hiç yaşamamışsınız gibi ya da sanki hiç olmamış gibi bir an bu yası unutmanız çok normal, geçici bir süreliğine. Böyle zamanlarda <clears throat> kendi kişisel gelişiminize odaklanmanız, işte atıyorum kilo vermeye çalışmanız, yeni bir dil öğrenmeniz, yeni bir beceri kazanmaya çalışmanız bütün bir yasla birlikte, bunlar çok normal. Lütfen bunlarla ilgili suçlu hissetmeyin. Çünkü bunların hepsi sizin yeni anlam yaratma çabalarınız.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde hayata tekrardan tutunmaya çalışacaksınız. Bir an için bu yastan uzaklaşmış olmak sizin için